Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki öğrencilerimize dedik ki 5104 TL yardım yapılacak ve bu yardıma nasıl başvurulur, kimler nereden başvuracak hepsini açıklayacağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk başta sizlere şunu söyleyelim ki başvurular önümüzdeki hafta itibariyle başlayacak. İlk başta sizlere yorumlara, açıklamaya bir link bırakacağız. O linkten sosyal yardım başvuru hizmetine yönleneceksiniz. O linke gittikten sonra e-devletinize giriş yaparak oradan tabii ki kendi e-devletiniz veya velinizin e-devleti olabilir ama özellikle kendi e-devletinizle bir girin, olmazsa velinizin e-devletiyle girin. Ardından buradan sosyal yardım başvuru hizmetinden başvurunuzu yapabilirsiniz. Ama şunu söyleyelim. Öncelik alan çocuklar var. Sosyal yardım alan ailelerin çocukluğu öncelikli. Yani siz eğer aileniz sosyal yardım alıyorsa bu ailedeki çocuk öncelikli olacak. Yani diğer öğrencilerden daha önde olacak bu parayı almak için, öyle söyleyelim. Şimdi bu verdiğimiz linkten başvuru yapabilirsiniz veya başvurunuzu güncelleyebilirsiniz. Bununla birlikte Milli Eğitim Bakanlığı, yani Milli Eğitim Müdürlüğü'ne giderek ilinizde veya ilçenizde nerede bulunuyorsanız Milli Eğitim Müdürlüğü'ne giderek sınav sonucunuzla beraber, yani karnenizle beraber giderek söyleyelim, başvuru detaylarını da yine öğrenebilirsiniz. Bu arada bursluluk sınavında LGS'de ve YKS'de başarılı olan öğrenciler de bundan faydalanabiliyor. O yüzden sizin bir LGS'de, YKS'de veya herhangi bir başka bu tarz kurum sınavlarında bir başarınız varsa 4. sınıftan 12. sınıfa kadar, hatta 1. 2. 3. sınıflarda dahil bu yardımdan yararlanabilirsiniz. Bu konuyla alakalı daha ayrıntılı video gelecek. Bir sonraki videoda aktaracağız. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.